Evet arkadaşlar, BADİSALONU'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Bora Demircioğlu. Pek çok bölüm beraber geçirdik biliyorsunuz. Artık o kadar çok bölüm çektim ki hangi bölümde olduğumu söylemeyeyim de sonra montaj yaparken bir karışıklık olmasından korkuyorum çünkü onun yolundayım. Evet, bugünün konusu, bakın şimdi oturacağım. Bugün kendimi şımartmaya karar verdim de biraz. Bugünün konusu yağ yakan yağlar. Yani ne demek bu? Biliyorsunuz biz diyete giriyoruz. Diyete girdikten sonra belirli şeyleri kısıtlıyoruz. Bizim bu kısıtlayacağımız şeyler arasında yağlar olmalı mı yoksa olmamalı mı? Nelerden kısmalıyız, nelerden kısmamalıyız? Hangi yağları kullanmalıyız, hangi yağları kullanmamalıyız? Bunu tabii ben e, bu yağları birkaç bölüm olarak yapmayı planlıyorum. Hani çok uzun sürmesin, siz sıkılmayın diye. iki, maksimum üç bölümde sizin diyetinizde hangi yağları kullanacağınız sonucuna varabilirsiniz yani. Dersiniz ki evet bu yağ benim yağmış falan filan. Yine ayağa kalktım gördüğünüz gibi. Şimdi e, biz yağları kullanırken şöyle bir durum var. Yağların aslında pek çok faydası var. Hani biz bilmiyor olabiliriz. Yani bilmiyor olabilirsiniz ama mesela yağların faydalarından bahsedersek metabolizmaya destek olur. Yani çalışmasına destek olur. Biliyorsunuz yağda çözünen vitaminler var. Bunları biyoloji dersine girenler bilir. A D E K diye geçer. A, D, E, K vitaminleri bunlar yağda çözünen vitaminlerimizden. Ee, bunun haricinde hücreler arası e, iletişime destek olur. Yağlar hücrelerimizin arasındaki. Bağışıklık sistemimizi e, güçlendirirler. Hormon üretimine destek olurlar. Hormon üretmemizi sağlarlar. E, mesela geçenlerde e, bu bizim yağlarımızın içerisinde olmayacak ama anlatacağım yağlarda olmayacak ama doymuş yağların testosteron üretimine katkısı olduğunu okudum. E, bunlar tabii biliyorsunuz sürekli olarak araştırılırlar, sürekli olarak çürütülürler, tekrar e, doğruluk payı verilir falan filan. Ama böyle bir şey okudum. Hani doğru olabileceğini düşünüyorum. Çünkü e, bir spor sonrası üründe içeriğinde e, krema yağ gördüm. Hani doymuş yağ gördüm. Herhalde ondan dolayı. Çünkü e, bilinen bir markaydı bayağı bir. Ve aynı zamanda bu, şimdi bizim sayacağımız yağların özelliklerinden bir tanesi de iltihabı azaltma. Bunu daha önceden bahsetmiştim, hatırlarsınız eklemler bölümünde. Ee, bu yağlarda iltihabı engelleyici e, antimikrobiyal özellikler var bu sayacağım yağların içerisinde. Ve de e, bu yağlardan bir takımında beyin göz gelişimine fayda var. Yani fayda sağlanıyor. Evet, şimdi bu yağların genel olarak özellikleri, hani bize sağladığı yararlar. Peki biz hangi yağları kullanalım? Yani bu listemizin içinde hangi yağlar var? Birincisine gelelim. Bir numara. Bir numarada soğuk su balıkları. Soğuk su balıkları ve bunun yanında da balık yağı.
Geçmişte şöyle şeyler vardı. Yani ben balık yağı alırdım. Annem derdi ki sen balık yağı niye alıyorsun? Balık yağı kilo aldırır. Balık yağı iştah açar, kilo aldırır falan gibi böyle acayip efsane şeyler duyardık. Ee, yani kilo aldırmadığı gibi gördüğünüz gibi şu an anlatıyorum. Yağ yakmanıza yardımcı olan bir yağ sonuç olarak. Peki biz diyelim ki balık yağına geçtik. İlk önce soğuk su balıklarından başlayalım. Balık tüketeceğiz. Hangi balığı tüketeceğiz? Hangi balığı tüketirsek daha iyi olur? Şimdi bizim tüketmemiz gereken balık somon, e, ton balığı, alabalık, orkinos, sardalya. Bunlar hep omega üç yağlarıyla dolu. Omega üç yağları biliyorsunuz bize dost olan yağlar. Şimdi e, Amerikan Kalp Vakfı bu yağlar için demiş ki haftada minimum iki kez tüketilmeli. Yani iki porsiyon tüketmeliymişiz. Bunlar çünkü belirli oranlarda omega üç ve omega altı yağ asitleri içeriyorlar ve iyi bir dengeleri varmış. O yüzden de bunları haftada minimum iki kere tüketin diyor Amerikan Kalp Vakfı. Ee, bunların yanında bu balıkların içerisinde D H A ve E P A denilen ve bu iltihap önleyici özelliği, eklem e, onarıcı özelliği olan iki madde var. Bu maddelerin ne olduklarını, hani bu nedir, bu nedir diye merak ediyorsanız ben yazının altında yazacağım. Çok karışık e, biyolojik formülleri falan var. Ben hani mümkün olduğu kadar düzgün bir şey bulmaya çalışacağım. Hani sizin anlayabileceğiniz kolay, çünkü çok ansiklopedik bir bilgi aslına bakarsanız. Ee, ve bunu ben size koyacağım. Oradan da okuyup öğrenebilirsiniz. Ee, ve de aynı zamanda demin de söylediğim gibi işte bunu, bu balıkları yemeyip balık yağı olarak da tüketebilirsiniz. Sağlıklı bir yağ olarak. Diğeri ekstra saf Hindistan cevizi yağı. Bakınız, Hindistan cevizi yağı ile ilgili şöyle bir e, bilgim de var benim. Hani belki bir gün yaşarsınız. Yaşamanız muhtemeldir. Çünkü e, spor hocaları kendilerine çok sıfat olsun diye başlarına sürekli olarak şöyle şeyler ekliyorlar. Beslenme uzmanı, sporcu gelişim destek birimi bilmem nesi, işte aynı zamanda fitness antrenörü bilmem ne bilmem ne kurumundan, böyle hiç adını bile duymadığınız bir kurumdan e, bir sürü sıfatlar, sıfatlar, sıfatlar. E tabi o adamın karşısına çıktığınız zaman da size hem bir e, beslenme uzmanı gibi davranıyor, hem spor uzmanı gibi davranıyor, her şeyde neredeyse uzman gibi davranıyor. Bu uzmanlaşma farklı bir şey. Çünkü gittiğiniz kişi eğer size diyet yazarsa, bakın buna ihtiyaç duyabilirsiniz bu yağ. Neden? Tamamen bu anlatacağımdan farklı bir şey. iki bin dört senesinde bana, ben bunu başlarda da bahsettim programın ilk bölümlerinde. iki bin dört senesinde, o civarlarda daha doğrusu bilmiyorum, bana bir spor hocası diyet yazdı. Diyet yazdı. E, bu diyette efendim ne bir yağ vardı, ne bir lif vardı. Sonucunda da çok sancılı bir e, rahatsızlık olan e, anal fissür durumu gelişti bende. Bunu eğer internetten bakarsanız hani çok sancılı bir durumdur gerçekten. E, makat kısmında gelişir. Çok sinirin geçtiği bir nokta olduğu için çok büyük acı duyarsınız ve bunu yaşayan bilir yani gerçekten, hani böyle basur, hemoroid falan derler ya, o onun yanında solda sıfır kalır onun ağrısı.
Bu geliştikten sonra ben çeşitli çözümler aradım. Doktora giderseniz bunun doktoru genel cerrahtır. Genel cerrah olduğu için hep böyle şey e, gelirsiniz. Ameliyat, ameliyat olman lazım. Senin kesinlikle ameliyat olman lazım. Evet, ne zaman ameliyat oluyorsun gibi e, bir yaklaşım gelir karşınıza. Ben de o zamanlar araştırmıştım ama kendi kendine geçmişti. Bunu yakın tarihte tekrar yaşadım. E, bu sefer daha bilinçli bir insandım. Hani yine bana ameliyat dediler her zamanki gibi. Ben yine araştırdım, araştırdım, araştırdım. Yabancı sitelere baktım. Türk sitelerde pek bulamadım. Ee, Hindistan cevizi yağının Çin'de böyle iyileştirici etkisinden dolayı yaralara falan sürüldüğünü öğrendim. Ve bunu denemeye başladım. Bunu denediğimden beri yaralarım iyileşti, e, rahatladım. Hani sorun kalmadı. Yani bunu eğer düşünürseniz böyle bir şeyle ilgili hani böyle bir faydası da var. Ben denedim, oradan biliyorum. Çünkü güçlü bir nemlendirici özelliği var. Nemlendirici özelliği olduğu için siz aslında yüzünüzde falan da kullanabilirsiniz. E, o yüzden ben öneriyorum. Hani denedim böyle bir şey. Şimdi gelelim yağ olarak tüketiminde e, ne gibi bir şey var? Bize avantajı var. Bir kere arkadaşlar siz bu yağ kullandığınızda eğer diyetteyseniz vücudunuz biliyorsunuz zayıf düşer. Bakterilere, virüslere karşı açık bir hal alır. Bu sizi bakterilerin, virüslerin saldırılarına karşı koruyor. Budur. Tiroid ve kan şekeri hastalıklarında e, dengeleme sağlıyor. Yani tiroid biliyorsunuz hipotiroid, hipertiroid, yine aynı zamanda kan şekeri de çok lanet bir durumdur. E, onlarla ilgili dengeleme sağlıyor ve bu yüzden de size bir sorun yaşatmıyor. Hani daha rahat e, hareket etmenizi sağlıyor. Sıçramalar, kan şekerinizde düşüşler falan gibi ya da sebepsiz kilo alışlar, kilo verişler gibi şeylerle uğraşmıyorsunuz. Ee, şimdi bunun içinde, Hindistan cevizi yağının içinde laurik asit denilen bir asit var ve e, bu asit depolanmaz. Yani bu depolanmadığı gibi yağdan gelen bir enerji ki bu biliyorsunuz bir gram yağda, gerçi bilmiyor da olabilirsiniz, dokuz kaloridir. dokuz kalorilik enerjiyi size direkt yakıt olarak sağlıyor. Yani siz depolamıyorsunuz ve dokuz kalorilik bir enerji e, açığa çıkıyor kullanabilmeniz açısından. Gördüğünüz gibi e, son derece faydalı. Tabii ki bunun fiyatı biraz yüksektir. Hani Hindistan cevizi yağının dediğim hani çok yüksektir, acayip yüksektir falan gibi bir şey değil ama normalde gidip de bir ayçiçek yağı aldığınızda kıyaslarsanız e, lüks marketlerde bulabileceğiniz bir üründür. O yüzden biraz daha yüksek bulabilirsiniz ama çok sorun değil, çok büyük faydaları var. Evet, şimdi e, bu bölüm bunları bitiriyorum. İki tane yağdan bahsettim, iki tane üründen bahsettim daha doğrusu. Bir tanesi e, soğuk su balıklarıyla balık yağı, bir tanesi de ekstra, extra virgin diye yazmış şeyde, e, yabancı kaynağında. Ekstra saf Hindistan cevizi yağı. Bunlardı e, bu haftaki konularımız. Önümüzdeki hafta e, işte ben bitirmeye çalışacağım. Hani bir an önce siz de öğrenin diye. Bitiremezsem gene iki tane anlatırım. Ondan sonraki haftaya saklar. Bakalım böyle böyle gideriz. E, bu haftalık bu kadar diyeyim. Demeden önce tabii ki ben e, web adresimi hatırlatayım. badisalonu nokta com, e, bora et badisalonu nokta com da benim mail adresim biliyorsunuz. Bugün çok sabit bir program oldu. Bakalım nasıl oldu, ben çok merak ediyorum. E, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.